Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü dersimizde ara cümle ve ara söz ve cümle vurgusu kısımlarını işleyeceğiz. Cümlelerin öğelerinin yine önemli bir konu başlığı. İsterseniz hemen başlayalım. Ara söz için öncelikle şunu söylememiz gerekiyor. Bir kere iki virgül ya da iki kısa çizgi arasına gelen, iki virgül iki kısa çizgi arasına gelen, cümleden çıkarttığımda anlamda problem olmayan, özellikle ara söz için kendinden önceki öğenin açıklayıcısı olan bir nedir? Ee, öğe durumudur aslında. Kaldırdı, hemen öğelerine bakalım. Kaldırdı yüklem. Kaldıran kim? Kalabalıktan biri, bakın özne. Yaşlı bir adam özneden sonra geldiği için bu bir ara söz ve iki virgül arası, haliyle bu öznenin açıklanmasıdır arkadaşlar. Anıldı yüklem. Anılan kim? Necip Fazıl, bakın sözlü özne. Edebiyatımızın mistik şairi. Sözlü öznenin açıklayıcısıdır. Bak, özledim yüklem. Özleyen kim? Ben. Bakın gizli özne. Nereye özledim? Sahilleri. Belirtili nesne. Aşıkların sığınağı olan yerleri belirtili nesnenin açıklayıcısı oldu. Devam edelim ara cümleyle. Ara cümlede ise bilmemiz gereken şey şu. Bir öğenin açıklayıcısı falan değil arkadaşlar. Bu bir cümle dışı unsur olarak karşımıza gelecek. Yine iki virgül, iki kısa çizgi arasına geliyor ama kendinden öncekinin bir açıklayıcısı değil. Zaten ara cümle olduğunu nasıl anlıyorum? Bakın görüyorsunuz bir yüklem var. Bakın yine görüyorsunuz bir yüklem söz konusu. Haliyle bunlar, bunlar bir öğenin açıklayıcısı değil. Cümle dışı unsur olarak karşımıza gelecek. Devam edelim. Bakın cümle vurgusundaki detayımız çok önemli. Yüklemin türü benim için burada çok önemli. Yüklem eğer fiilden oluşmuşsa, yani çekimli fiilden oluşmuşsa hemen bir önceki öğenin üzerindedir. Bakın almıştı yüklem, alan kim annem, haliyle özne vurgulanmış. Almıştı, bakın cümlenin ortasına gelmiş. Burada devrik bir halde. Kime almıştı? Bakın bana, yine kendinden önce yer tamlayıcısı burada nedir? Vurgulanan öğedir. Yani yüklem fiilse bir önceki öğeye bakmam gerekiyor. Eğer yüklem fiil ve cümlenin başındaysa bu sefer vurgulanan öğe fiil cümlesi olarak karşıma gelecek. İsim cümlelerinde vurgu ise daha basit aslında. Direkt ben ne yapacağım? Yüklem isimse vurgulanan öğe de arkadaşlar yüklemin üzerinde olduğunu bileceğim. Kolaydır yüklem. İsim cümlesi vurgulanan öğe de kolaydır. Yani yüklemdir. Fatih'tir yüklem ve vurgulanan öğe de yine yüklemin üzerindedir. Çünkü bunların e, kelime türleri arkadaşlar isimdir.
Bakın soru cümlelerinde vurgu ise arkadaşlar e, soru öğesinin üzerinde olacak. Yani ne zamanı gördünüz? Nerede? Kimi ve kim? Bakın bunlar bir soru öğesidir arkadaşlar. Bakın ne zaman zarf tümlecinin karşılığıdır, sorusudur. Nerede? Yer tamlayıcısının. Kimi? Bakın nesnenin sorusudur. Kim? Burada yine öznenin sorusu olduğu için burada vurgulanan öğeler soru öğelerinin üzerinde olacak cümlede eğer varsa. Devam edelim. Bakın mı mi soru edatımızla oluşan durumlar da söz konusu. Mı mi'den önceki öğenin üzerinde olacak arkadaşlar. Bakın Burcu mu? Burada Burcu özne konumunda. Sizi mi? Bakın sizi nedir? Belirtili nesne konumunda. Dün mü? Bakın görüyorsunuz yine zarf tümleci burada nedir arkadaşlar? Vurgulanmıştır. Böyle de bir detay söz konusu. Hemen sorularımıza bakalım. Arkadaşlar temel öğeler sorulmuş bize. Temel öğelerden kastımız neydi? Özne ve yüklemdi. Şimdi hemen öğelerine bakıyoruz. Götürmüştü yüklem. Götüren kim? Bir motor özne. Bakın beni, burada bir nesne var. Bakın büyük şehirlere, burada bir dolaylı tümleç var. Haliyle cevabım A olamaz. Bakın B şıkkının yüklemini doğru tahlil etmem lazım. Bunun yüklemi Cumhuriyet'in ilk yıllarıydı. Çünkü neden? Bakın bir tamlama söz konusu. Cumhuriyet'in yılları haliyle yüklem. Ne Cumhuriyet'in ilk yıllarıydı? O zamanlar, yani özne ve yüklemden oluşmuş. Benim cevabım nedir? Bursa seçeneğidir. Devam edelim sorularımıza. Bakın ne diyor? Altı çizili öğe yer tamlayıcısı değildir. Çünkü her D dağının olduğu kısım benim yer tamlayıcım olmayacaktı. Bakın vardı yüklem. Ne var? Bir kuyu. Önce yüklem, ardından özneyi bulmam gerekiyor. Nerede vardı? Bakın tam ortasında bahçenin, haliyle A'da bir dolaylı tümleç var. Bakın olacak yüklem. Ne olacak? Okullar özne. Ne olacak? Bakın ikinci ne sorum tatil. Belirtili nesne. Ne zaman? Bakın Haziran başında. Zaman ifadesi olduğu için arkadaşlar bu bir zarf tümleci olarak benim karşıma geldi. O yüzden cevabım Bursa seçeneği. Devam edelim. Bakın ara söz öznenin açıklayıcısı değildir. Hemen bakıyoruz. Bakın koştu yüklem. Koşan kim? Kadın. Ayağı çıplak olan bakın öznenin açıklayıcısı. Çünkü burada kadın kelimesi özne konumunda. Bakın aradım yüklem. Kim aramış? Ben aradım. Bakın gizli özne. Bakın zaten cevap kendini belli etti. Annemi nesne oldu. Kıymetli kadını da haliyle nesnenin açıklayıcısı. Cevabım Bursa seçeneği. Arkadaşlar şimdi son olarak bir cümle ben size söylüyorum. Bu cümlenin bana öğelerini ve vurgusunu yorum kısmına yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Umarım keyifli bir ders anlatımı olmuştur. Ve lütfen notlarınızı almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.